Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber karın bölgemizi kuvvetlendirecek kolay seviyeden oluşan altı farklı egzersizle karşınızdayım. Merkez bölgemizi yani rectus abdominis karnımızın ön kısmı, obliques yani karnımızın yan tarafları ve belimizi kuvvetlendirecek altı farklı egzersizimiz olacak. Bugün seçtiğim egzersizler abdominal kaslarımızı çalıştıracak ve core bölgesini destekleyen diğer kas gruplarını hedef alacak. Yani sürekli karşımıza çıkan karın egzersizlerinden oluşan antrenman programlarından biraz daha farklı bir antrenman programı uygulayacağız. Bu antrenmanda kolay adapte olacağımız ama aynı zamanda bizi gerçekten zorlayacak bazı egzersizlerle karşılaşacağız. Antrenmanımızı nasıl yapıyoruz? Antrenmanımızı yaparken ilk egzersizden başlayıp altıncı egzersize kadar hiç dinlenmeden egzersizleri ardı ardına yapıyoruz ve altı egzersizi tamamladıktan sonra otuz saniyelik bir dinlenme süremiz olacak ve tekrar ilk hareketten başlayıp son harekete kadar tekrar edeceğiz. Bunu üç tur şeklinde uyguladıktan sonra antrenmanımızı tamamlayacağız. Ve son olarak egzersizlerimizi yaparken nefes kontrolümüzü doğru bir şekilde yaptığımızdan emin olmamız gerekiyor. Şimdi egzersizlerimize geçelim ve egzersizlerimizin nasıl yapılacağını görüp öğrenelim. İlk egzersizimizde dizlerimizin üzerindeyiz. Eller yerde kalıyor. Belimizi hafifçe içeriye doğru aldık. Boynumuzun pozisyonunu gövdeyle aynı hizada tutarak koruyoruz. İlk önce sağ el, sol ayak uzanıyor ve yavaşça gövdeni hareket ettirmeden sadece el ve ayak hareket edecek. Dışa doğru hafifçe aç ve gel. on on beş tekrar ve daha sonra aynı şekilde diğer tarafa geçip egzersizimize devam edeceğiz. İkinci egzersizimizde de dizlerimizin üzerine geliyoruz. Eller yine yerde kalıyorlar. Ayak parmak uçlarım yere basıyor. Karnını kontrol ediyorsun, belini kontrol ediyorsun. Boynu yine önde. Düşürmeden gövdeyle aynı pozisyonda koruyoruz. Yavaşça dizlerini yerden ayır ve gel. Yüksel. Birkaç saniye bekle ve gel.
Üçüncü egzersizimizde sırt üstü uzanacağız. Ayakları hafifçe yukarı doğru kaldırdım. Gövdemi yukarıya kaldırıyorum. Yavaşça sağ dizini çek, uzat ve sol dizini çek ve uzat. Karnı kontrol ediyoruz. Dördüncü egzersizimizde dirseklerimizi avuçlarımız yerde olacak şekilde yere koyduk. Dizlerimiz yerde kalıyor. Ayak parmak uçlarımızı yere bastık. Belini ve karnı kontrol et. Boynun önde yine düşürmeden yavaşça öne doğru uzan ve geriye doğru gel. Hareketi yaparken karnı kontrol ediyoruz. Beşinci egzersizimizde sırt üstü yere uzandık. Eller gövdenin yanında yerde kalacaklar. Dizleri doksan dereceye yakın bükerek yukarı doğru çektim. Belini yere sabitle ve yavaşça topuğunu değdir. Dizin açısını çok fazla bozmamaya çalış ve tekrar yukarı çek. Değiştirdim ve geldim.
Altıncı ve son egzersizimizde yere sırt üstü yine uzanıyorum. Dizleri yine yukarıda doksan derece yakın olacak şekilde çektim. Ellerle bacaklarımın arkasından, dizimin altından kavruyorum. Yavaşça yukarı doğru. Gel. bir, iki, üç ve bırak. Altı hareketimizi yaparak bugünkü antrenmanımızı da tamamlıyoruz. Bazılarımız bu hareketlerin karnımızı çalıştırmayacağını düşünebilirler. Gördükleri, düşündükleri ve sürekli karşılarına çıkan o klasik mekik hareketlerinden sonra. Ancak bu kişilere tavsiyem bu hareketleri söylediğim talimatlara uyarak yapmanız. Daha sonra karnınızı ne kadar aktif halde kullandığınızı siz de fark edeceksiniz. Umarım hepimizin hoşuna giden ve sağlıklı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna, abone değilseniz ve abone olmak isterseniz abone ol butonuna basmayı unutmayın. Ve yeni kanalımda vlog, gezi ve Londra videolarını yükleyeceğim. Diğer kanalımda da bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Abonelik linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Kartlardan da diğer kanalıma ulaşabilirsiniz. Şimdiden herkese iyi seyirler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.